İskoçya'da psikoloji yüksek lisansı yapmak nasıldı? Biraz onu konuşalım. Öncelikle ben böyle farklı bir yere gitmek istiyordum. İskoçya'da tam o istediğim, hem İngilizce de konuşuluyor ana dil olarak. Hem onu sağlıyordu hem de o farklı kültür deneyimini sunuyordu. Böyle Harry Potter'dan da fırlamış gibi. Hatta yazar da orada yazmış. Edinburgh Kalesi'ne ve bizim okula bakarak onları kombinleyip bir okul hayal etmiş. O açıdan böyle çok güzel, yani sihirli bir yer gibiydi. Sadece beş altı ay sonra Covid oldu ve bu böyle her yer kapandığı için o istediğim gezmeli görmeli yüksek lisans deneyimini çok yaşayamadım. Ama onun dışında program güzeldi. Benim program conversion programı. Yani orada yüksek lisans formatında ama lisans denkliği sağlıyor. Psikoloji lisans mezunu sayılıyorsun. Ama zaten orada psikolog olmak için doktora gerektiği için hani lisans mezunu olmuş oluyorsun sadece. E, Türkiye'de onu nasıl saydıracağım çok bilmiyorum. O yüzden hani bana soranlar oluyor, bu programı okuyalım mı, önerir misin? Açıkçası ben olsam kafa karışıklığı için önermezdim. Çünkü denkliğe başvurdum şu an mesela. Klinik psikoloji yüksek lisans olarak başvurabiliyorum. Hani yüksekten yükseğe başvuruluyor. E, zaten klinik psikoloji programıydı. Mesela gelişim psikolojisi ve gelişim psikopatolojisi dersin ismi bu. Sosyal psikoloji, ruh sağlığı. Her şey böyle ruh sağlığı perspektifinden. Şimdi denklik almaya çalışıyorum. O yüzden bakacağız, hani belki ek ders al diyebilirler ya da direkt sayarlar. Psikolog olmak istiyorsanız direkt lisans okumanızı öneririm. Direkt okuyun bence, çıksın aradan. Çok Boğaziçi'ndeki yüksek lisansım da dört sene sürdüğü için lisans çok zor bir şey gibi gelmiyor. Ben de okumayı düşünüyorum hatta. Böyle başka sorunuz varsa yorumlarda konuşalım, cevaplarım.